Polis. Polis. Polis.
Polis.
Polis olmak istiyorum.
Çocuklar. Dünyanın en saf, en temiz insanları. İçlerinde en ufak bir kötülük olmayan, sadece oyun ve eğlenceye odaklı o güzel varlıklar. Uğurlarına resmi bayram yapılan, şarkılar bestelenen o temiz insanlar. Onlar çocuklar. Bir çocuğa gelecekte ne olmak istiyorsun diye sorduğumuzda vereceği cevaplar çok değişiktir. Astronot, şarkıcı, cumhurbaşkanı, otobüsçü ya da manav gibi birbirinden değişik meslekler çocukların ilgi alanına dahildir. Ancak eğitim seviyesi, kültür düzeyi ve ailenin sosyoekonomik koşulları çocukların meslek seçimlerini nasıl etkiler? İzmir'in gelir düzeyi düşük iki semti Kadifekale ve Cennetçeşme'ye gidip bunun cevabını öğrenmeye çalıştığımızda karşımıza düşünmediğimiz bir meslek çıktı. Polislik.
Adım Ramazan, soyadım Koçak.
Kentsel dönüşüme tabi tutulan ve çeşitli nedenlerle bazı zamanlar polisle karşı karşıya gelen bu semtin çocukları acaba neden polis olmak istiyordu?
İleride meslek, meslek olarak neyi tercih etmek istiyorsun?
Polis.
Polis. Niye peki? Neden?
Haksız, haklıları, haksızları ve polis için büyük bir iştir. Haksızları hapishaneye ve hapishaneye atmak için.
Sen ileride ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun. Neden polis?
Çünkü polis katilleri yakalıyor.
Sizler ne olmak istiyorsunuz genel olarak?
Ben polis olmak istiyorum.
Polis olmak istiyorsun. Neden polis olmak istiyorsun?
Ya ben bilmiyorum. Ben polis olacağım çünkü hızlı koşuyor.
Televizyon yayın içeriğiyle çocuklara bir dünya yaratarak onların meslek tercihlerini şekillendirebiliyor. Özellikle polisiye dizilerin çocuklar üzerinde büyük etkisi var. Televizyon izler misiniz?
Evet.
Neler, hangi programları izlersiniz mesela?
Ben.
Dizi, Kanal D.
Kanal D. A T.
Hangi programlar?
Kanal D. Arka sokaklar.
Arka Sokaklar.
Ben de arka sokaklar.
Bazı çocuklar maddi imkansızlıklardan, bazıları üniformalarından, bazıları ise daha farklı sebeplerden dolayı polis olmak istiyor. Üniformalara mı hoşuna gidiyor? Arabaları mı hoşunuza gidiyor? Yoksa televizyonda gördüğünüzden mi?
Arabalar. Benim arabaları. Silahlar.
Silahları.
Hayır.
Mısınız öğretmen ve doktor olmaya?
Bazı çocukların zihinlerinde ise polislik şiddet ile iç içe bir kavram. Berat da bunlardan birisi.
Ben polis olmak istemiyorum ya, geliyorlar.
Başka, başka bu şekilde?
Ben maçı normal çocuklara geliyorlar, jopla girişiyorlar.
Bu konuyu Kadifekale Mahallesi Muhtarı Reşit Gezginci ile konuştuk. Söyledikleri her şeyi anlatır nitelikteydi.
Amca, ev zarokê vê mehelê çima dixwazin polis?
Zarokê vê mahalle tev de ya tabi dibînin mesela di yürüyüş adı, di Nevroz adı polis müdahale dikin mesela, müdahale wa dikin.
Ji bo çi?
Müdahale wa dikin, ev ji wa özenti dikin. Acaba ez ji wilo, ez ji wilo silah ez veyahut da bi jopa, yani özentiye. Bir de bilhassa ji diziya özenti dikin, dizi. Mesela dizi, diziye tele.
Me kîjan filmê çawa?
Mesela e, Arka Sokak. Filmi, he?
Cuda, tiştine
E, filmi Arka Sokak özenti dikin mesela zarok. Ji wana jî dibe bin polis.
Vê mehelê nav zaroka polîsê nîqaş derdikeve? Nîqaş.
E, yani tartışma na hayana haya olay na hayana çênebû.
Tartışma. Olay olay.
Ancak bu yürüyüş kedi, di Nevroz kedi mesela zarok gava kevir davêjin wana ew jî özenti ye.
Semt sakinlerinin de fikirlerini almak için Kadifekale'deki gezintimize devam ettik. Karşımıza çıkan bir anneye de semtin çocuklarının neden polis olmak istediğini sorduk.
Doğru dürüst bo çi got dixwazin got ben polis bin dinarko güçlü elwan dixi kes qarşî wan nayê seliha kullanmış dikin avê davê wan baba davê wan heme çî dikin güçlü ne ev zarok jî em ê ji bin polis ku em jî wilo bavêjin em jî wek wan güçlü bin zarok bêr nab ew deqîna em ê ji polis em ê jî wek wan wilo güçlü bin maniya sebeba zarok hevana dixwazin ev e tişkî din tune ye.
Kadifekale semt sakinlerinin konu hakkındaki görüşleri kısaca böyle. Cennetçeşme'de Kadifekale gibi İzmir'in düşük gelirli bir semti. Çeşme Aydın Otoyolu üzerinde olan ve TOKİ Uzundere konutları ve üniversite evleri arasında kalan Cennetçeşme'de yedi bin aşkın insan yaşıyor. Cennetçeşmeli çocuklar da ağırlıklı olarak polislik mesleğine yöneliyorlar.
Ne olmak istiyorsun Serdar büyüyünce?
Polis.
Neden polis olmak istiyorsun?
Çünkü düşmanları yakalamak istiyorum. Ülkemizi alçaklara uğratmamak istiyorum.
Tuğba, sen ileride ne olmak istiyorsun?
İleride polis olmak istiyorum.
Polis olmak istiyorsun. Peki niçin polis olmak istiyorsun?
İnsanları öldürmek.
İnsanları kurtarmak için. İnsanları kurtarmak için.
İnsanları kurtarmak için.
Polis olmak istiyorum.
Neden polis olmak istiyorsun?
Çocukluğumdan beri ilgi duyuyorum. Seviyorum.
Polis olduğun zaman ne yapacaksın?
Suçluları yakalamak ve adalete yardım etmek.
Çocukların mahallede polislerle sık sık karşılaşması onların bu mesleğe yönelmelerinde etkin bir rol oynuyor.
Evet, mesela bu bizim eve, bizim oralara polis geliyordu. Bunlardan sonra sonra öğrendim. Polis olmak istiyorum.
İlk filmlerde görüyorlar arka kökteklerde oğlan. Anne gibi ben polik olukam gibi, akkellerimi kölüyer gibi. Orkalıkka gibi bir piknik var. Onun ikkine yer benim oğlan.
Gelir düzeyi düşük semtlerdeki çocukların genellikle polislik mesleğine yönelmelerinin nedenlerini İzmir Ekonomi Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyelerinden yardımcı doçent doktor Neslihan Demirtaş'a sorduk.
Bu halk ya da çocuklar genel olarak, yani orada yaşayan insanlar polisle orta sınıfların kurduğu ilişkiden daha farklı bir ilişki kuruyorlar. Ama sanıyorum bu deneyimler onların kafasında meslekle ilgili bir imaj oluşturuyor. Ve ben hani sizin e, bulgularınızı dinlediğimde bunun büyük ölçüde e, çocukların e, polis olma isteğinin ya da polislik mesleğinin e, çok farklı bir yerde konumlandırılmasının en büyük nedenini bu olduğunu düşünüyorum. Yani e, orta sınıf çocuklar, orta sınıf ailelerden gelen çocuklardan farklı olarak gündelik hayatta polisle çok sık karşılaşma ve e, bir deneyim yaşama, belki o polislerle konuşma, onların mesleklerinden edindikleri avantajları bilme e, ya da bir güç konumlandırması olabilir. Yani onları iyi ya da kötü, korkulacak ya da <laughs> sevilecek güçlü aktörler olarak ortaya koyma. Tabii Kadifekale'de genelde kötü deneyimlerin olduğunu görüyoruz ya da korku faktörünün olduğunu görüyoruz. E, şey demek de istemiyorum yani hani böyle bir e, hani direkt böyle hani kısa yoldan hani böyle bir yargıya da varmak istemiyorum. Çünkü orada aynı zamanda e, polislerin de halkın çok içinde olduğunu görüyoruz. Normalde mesela polisler de o kadar halkın içine girmezler ama hani orada ister istemez o halkla e, birlikte hareket etme zorunluluğu olduğunu da görüyoruz. E, hem bir güç faktörü, hem onları farklı bir yerde tahayyül etmek, hem de e, çok karşılaşmaktan kaynaklı e, bir e, meslek örnek olarak o mesleği örnek almaya.
Çocukların meslek seçimlerini etkileyen etmenler kısaca böyle. Gelir ve eğitim düzeyi düşük semtlerde yaşayan bu insanların duymuş olduğu güvensizlik ve kendini koruma ihtiyacı çocukların gelecek planlarında açıkça görülüyor. Her ne kadar insanların konu hakkında anlatmış oldukları sebepler birbirinden farklı gibi gözükse de aslında söylemek istedikleri aynı. Tıpkı Kadifekale'de midye yapan bir kadının aslında her şeyi açıklaması gibi.
E bunun sebebi nedir? İşte ben söyledim zaten, maaşları daha yüksektir. Fazla onlar ezilmiyor. Polisler oldukları için zaten ezilmiyorlar. Şiddet görüyorlar, ezilmiyor. E onlar da polis olduğu zaman o şiddeti görmeyecekler. Şahsen benim beş tane çocuğum var. Elimden gelse her beşi de polis yaparım. Her beşi de okuturum, her beşi de polis yaparım ben.
Haklarını verirse eğer.